Dostlar selam, nasılsınız? Ben Rümeysa. Instagram ve TikTok'ta da roguetern adıyla içerik üreticiliği yapıyorum. Ve bugün sizinle 2024'te beni sarsmış, 2024'te benim ruhuma işlemiş, 2024'te favorilerime girmiş dizilerden, filmlerden, kitaplardan, müziklerden, çizgi romanlardan, mangalardan söz edeceğiz. Yani bu videoda 2024'te favorilerim kategorisine girmiş her türlü mecradan bahsedeceğiz. İlk olarak kitaplardan sonrasında, dizilerden sonrasında, filmlerden sonrasında, müziklerden ve en sonunda da genel olarak 2024'ten bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce şundan söz etmek istiyorum ki ben izlediği her şeyi, okuduğu her şeyi beğenebilen türden bir insan değilim. Eğer ki bir şey benim favorilerime girmişse ona hakikaten ya gönülden bağlanmışımdır ya da benim için çok özel bir yeri kapsamıştır. O nedenle de sizinle bunların hepsini paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Videonun çok uzun olmaması için birazcık kısa kısa geçmek zorunda kalacağım. Çünkü takdir edersiniz ki çok fazla şeyden bahsedeceğiz. O halde kitaplardan başlayalım. Bu sene totalde 58 tane kitap, manga vesaire okudum. Bu 58 kitabın içerisinde hangilerinin favorilerime girdiğini şimdi öğrenecek olsanız da bu 58 tane kitap için ayrı bir video daha çekeceğim. O 58 tane kitabı en sevdiğimden en sevmediğime doğru sıralayacağım o videoda da. Şimdi ben 2024 senesinde okuduğum ilk kitabı tek bir gecede okudum ve o günden sonra da her gün düşündüm. Söz konusu kitap bu senede size 1001 kere önerdiğim Ann Liang tarafından yazılmış olan Eğer Beni Görebilseydiniz. Eğer Beni Görebilseydiniz aslında bir coming of age kitabı, yani bir gençliğe giriş kitabı. Bizim ana karakterimiz lise son sınıf öğrencisi Alice ve Alice her şeyi kendi başına halletmeye çok fazla meyletmiş. Fakir bir aileden gelmiş ve tırnaklarıyla bir yerlere kazıya kazıya zekasını aslında bu özverisinden, çok çalışmasından alan bir karakter. Akademik rakibi olan Henry'den yardım almak zorunda kalıyor ki anlayacağınız üzere Alice yardım almaya hiç açık bir karakter değil. Birilerinden yardım almak, sevmek, over independence ve değerini başarıyla ölçmekle alakalı müthiş bir kitap. Bu kitap aynı zamanda büyülü gerçeklik tadında bir kitap. Eğer Beni Görebilseydiniz hakikaten benim son zamanlarda okuduğum en iyi romantik gençlik kitabı olmakla beraber muhtemelen hayatım boyunca konfor zonlarımdan biri olarak da kalacak. Çok akıcı, çok sevimli ve dertlerini direkt olarak size geçirebilen ve dert eğer derdinizse çok büyük ihtimalle felaket içselleştireceğiniz kitaplardan bir tanesi. Ann Liang'in yazım tarzını da gerçekten çok beğeniyorum. Kendine has, kendiyle bütünleşmiş çok güzel bir de yazım tarzı var. 2024'ün favorilerime girmiş ikinci kitabı Ermiş'in Bahçesi. Ermiş'in Bahçesi ile ilgili bir videoda yapmıştım. Çünkü bu kitap eğer ki Türkiye'de yaşıyorsanız içselleştirmesi felaket kolay bir kitap. O videoyu da şöyle izleyelim. Okuyacağım şey şimdi size tanıdık gelecek mi? Gelin beraber bakalım. Dini kurumuş olduğu halde inançlara boğulmuş olan millete yazık. Yazık o millete ki dokumadığı şeyi giyer, ekip biçmediğini yer, hasat etmediği tohumun ekmeğiyle beslenir, kendi cenderesinden çekmediği bir şaraptan içer.
Yazık o millete ki zorbayı bir kahraman gibi alkışlar ve gösterişli Fatih'i hayırsever sanır. Yazık o millete ki rüyasında küçümsediği tutkuya uyanıkken boyun eğer. Yazık o millete ki sesini sadece cenaze törenlerinde yükseltir, sadece yıkıntılar arasında kibirlenir ve sadece boynu kılıçla kütük arasındayken baş kaldırır. Yazık o millete ki devlet adamı bir tilki, filozofu bir hokkabaz, sanatı yamama ve taklit sanatıdır. Yazık o millete ki yeni hükümdarını borazan sesleriyle karşılar ve bir sonraki hükümdarını da borazanlarla karşılamak için onu yuhalayarak uğurlar. Güçlü adamları henüz beşikteyken bilgeleri yıllarca susturulan o millete yazık. Ve her parçası kendini bir millet sanan o bölünmüş millete yazık. Halil Cibran, Ermiş'in Bahçesi. Eğer ki bilmiyorsanız ben Halil Cibran'ı çok seviyorum. Halil Cibran benim şu hayatta en sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Ermiş'in Bahçesi de Halil Cibran'ın okuduğum en gerçekten vurucu kitaplarından bir tanesiydi. Çok kısacık olmasına karşın. Halil Cibran'dan bahsetmişken 2024 favorilerine girmiş bir diğer kitabı da var. Bu da benim Halil Cibran'ın Türkçe'ye çevrilmiş olan kitaplarından son okuduğum kitabıydı ve böylece Halil Cibran'ın neredeyse yarattığı sanırım Türkçe'ye çevrilmiş olan her şeyi tüketmiş bulundum. Bu kitapta Kırık Kanatlar. Kırık Kanatlar yine çok ince bir kitap olmasına rağmen inanılmaz derecede sarsıcı, size bütün duyguları geçirebilen, sizi belki üzüntüden titreten, belki ağlatan, belki içinize o yüreğinize o sıkıntıyı, o derdi veren ve sonrasında da yüreğinizi ferahlatan gerçekten müthiş bir kitap. O nedenle Halil Cibran'ın bu iki kitabını Ermiş'in Bahçesi'nde, Kırık Kanatları'nda size gönül rahatlığıyla, bütün içtenliğimle önererek devam ediyorum. Belki bir gün Halil Cibran hakkında ayrı bir video çekeriz. Bir diğer kitap favorim Kutay Onaylı'dan Türk Olmak'tı. Biz bizim okulun edebiyat kulübünde bir söyleşi düzenledik Kutay Onaylı ile beraber ve ondan öncesinde aslında Türk Olmak'ın yayımlandığını bilmiyordum ben. Böyle bir kitap olduğunu bilmiyordum. Ancak arkadaşlar, Türk Olmak hakikaten nasıl desem bir sosyolojik bir şaheser, edebi bir şaheser. Yani Türk olmak hakkında bir kitap. Söyleşide de kitap üzerine o kadar fazla not aldım ki bu arada. Yani o kadar kafa açıcı bir kitap ki. Müthiş bir kitap, çok iyi bir kitap. Bir şiir kitabı aynı zamanda, felaket iyi bir kitap. Önerimdir. Türk olmak hakkında olduğunu asla ve katiyen unutmayın. Bir diğer favorim yine okul için okuduğum Handan kitabı oldu. Halide Edip Adıvar'ın Handan kitabı için ayrı bir video çekmeye and içtim. Bu kitap için ayrı bir video çekilmek zorunda. Ben bu kitabı bu videonun içerisinde size detaylı bir şekilde anlatamam. Neden sevdiğimi anlatamam. Nerelerinin vurucu olduğunu, nerelerinin ne hakkında olduğunu bu kadar fazla içeriğin olduğu bir videoda maalesef ki size hakkını vererek anlatamam. O nedenle de Handan hakkında da gerçekten başka bir video çekmeyi çok istiyorum deyip Handan müthiş bir kitap deyip geçiyorum. 2024'ün bir diğer favorisi Damsel oldu. Damsel hakkında kaç tane öneri videosu yaptım, İnanın bilmiyorum. Da fantastik bir kitap. Ancak bu fantastik kitap Epeyce bir bizim dünyamızdan alıntılarla ataerkil düzenin kadınlar üzerinde yarattığı baskıyla ilişik bir kitap. Benim şu ana kadar okuduğum en sarsıcı kitaplardan bir tanesiydi ki ben eğer ki bilmiyorsanız tuhaf ve rahatsız edici kitaplar okumaktan çok çekinmeyen bir insanım. Gore severim, işte cinsellik okumaktan kendimi alıkoymam vesaire. Ancak Damsel istismar hakkında, erkek şiddeti hakkında çok sarsıcı bir metindi. Kesinlikle bir trigger warninglerine, tetikleyici unsurlarına baktıktan sonra okumanızı tavsiye ederim. Yazımı müthiş şiirsel, ilk sayfasından itibaren sizi içine çeken kısa bölümlere sahip. Çok iyi bir edebi metin bence aynı zamanda. Fakat bunun dışında da hakikaten sizi düşünmeye teşvik eden ve erkek kadın ilişkilerindeki o sıkıntıyı çok direkt bir dille anlatan harika bir kitap. Aynı zamanda içinde ejderler de var. 2024 yılında favorilerime eklediğim 6 kitap buydu. Bunun dışında favorilerime eklediğim bir çizgi roman, bir de webtoon oldu. Çizgi romanımız yine yılın başlarında okumuş olduğum Yapayalnız'dı. Eğer ki Yapayalnız hakkında hiçbir bilginiz yoksa bence hiçbir bilginiz olmasın ve eğer ki Eternity and a Day filmini izlediyseniz onun soundtracklerine benzeyen bir atmosferin içerisinde var olduğunu, bir atmosferin içerisinde çizildiğini bilin. Bana tam o vibe'ı veren bir hikayeydi Yapayalnız. Hem hüzünlü hem umut dolu bir hikaye olduğuna inanıyorum. Çok etkilenmiştim okuduğum zaman. Bir sonraki söyleyeceğim bu seri hakkında detaylı konuşmak istemiyorum. Çünkü bu YouTube videosunun nerelere gideceğinden emin değilim. Ama ve lakin kesinlikle ve kesinlikle içerik uyarılarına bakılması gereken bir seri olduğunun altını çiziyorum. Eğer ki homofobikseniz ya da bu tür içeriklerden hoşlanmıyorsanız kesinlikle uzak durmanız gereken bir seri Shotline. Bahsedeceğim kitap, çizgi roman ve mangalar bu şekildeydi. O halde gelin beraber dizilere geçelim. 2024'te izlediğim diziler arasında bir dizi vardı ki benim favorim oldu. Ya bir dizi izledim. Ya bu senenin altın harflerle yazılan dizisiydi benim için. Ve size de yaklaşık 88 kere önerdim ve aynı zamanda TikTok'ta tutan ilk videomda, ilk patlayan videomda bu dizi hakkındaydı. Yani o ve ben ruh eşiyiz. Diyecek başka hiçbir şey bulamıyorum. Bu dizimiz Netflix tarafından yapılmış bir animasyon olan ve aynı zamanda Emmy ödülü de kazanmış Blue Eyed Samurai. Blue Eyed Samurai izleyin. Bu kadar. Şu animasyonlara bakın, şu güzelliğe bakın. Hakikaten izledim ve bir sarsıldım. Bir böyle kendime geldim. Bir böyle favorilerime ekleyecek bir şey buldum. Bir böyle benim içime işleyen, takip edebileceğim başka bir serinin mutluluğuyla, heyecanıyla doldum Blue Eyed Samurai'yi izlediğim zaman. Aynı zamanda bu sene The Boys'un 4. sezonu çıktı. The Boys benim zaten ilk sezondan itibaren, ilk sezondan beri takipçisiyim. Bu da bir köşeye yazılsın yani. Bu da bir kenara yazılsın. Yaptığım en iyi şeylerden bir tanesi. Anlayacağınız üzere The Boys'un 4. sezonu çıktı. The Boys'un 4. sezonunda Müthişti. Her zamanki gibi müthişti. Bahsetmek istediğim iki dizi de bunlardı. Bu diziler benim hakikaten favorilerime giren diziler oldu. O halde direkt filmlere geçebiliriz. Filmlere geldiğimiz zaman da bu sene 3 adet film favorilerime girmiş. Ama ve lakin ben bu sene o kadar az film izledim ki. Yani ben herhalde en son 13 yaşındayken falan bu kadar az film izlemişimdir. Yani 14 yaşımdan 20 yaşıma kadar en az film izlediğim sene bu sene olabilir. Sayısını söylemeyeceğim çünkü hakikaten birazcık utanç verici bir sayı. Ama bence 3 film bu kadar az filmin içerisinden hakikaten top notch filmler, hakikaten iyi filmler. İlk olarak Pride and Prejudice'ı bu sene izledim. Özür dilerim, bu sene izledim. Ben kitabını okumuş ve 5 üzerinden 3 vermiştim. O kadar da sevdiğim bir kitap olmamıştı. Ama ve lakin filmi hakikaten çok iyiymiş. Bayağı iyiymiş. Gerçekten şey var ya, Girls That Get It Get It. Girls That Get It Get It. Bu film öyle bir film. Bu kadar. İkinci bahsedeceğim film Hakkari'de Bir Mevsim, A Season in Hakkari. Bu da Ferit Edgü'nün zannedersem O isimli kitabından uyarlanmış olan bir film. Zamanında da zannedersem yine Türkiye'de yasaklanmış bir film. Yine bildiğiniz şeyleri, bildiğinizi düşündüğünüz şeyleri size direkt olarak verdiği için bu bildiğinizi düşündüğünüz şey hakkında sizi daha fazla düşündürtmeye, daha fazla sorgulatmaya iten yapımlardan bir tanesi. İyi bir film. İyi bir film. Muhtemelen senenin ve bütün zamanların en sevdiğim filmlerinden birine girmiş olan yapım Perfect Days. Arkadaşlar, Perfect Days hakkında size ne kadar konuşsam bence yine azdır. Çünkü ben Perfect Days'te çok iç içe bir insanım. Yaşamda bir amaç bulmayı, yaşamın içerisindeki küçük şeylerden zevk almayı çok seven bir insanım. Ben Perfect Days'teki tuvalet temizleyen amcayla kendimi o kadar bir hissettim ki size anlatamam. Yani ben bu filmi izlediğim zaman sinemada izledim. Yanımdaki bir çocuk horuldayarak uyuyordu ve ben gerçekten biraz eğildim. Şöyle ellerimi yanağımın arasına koydum ve full focus izledim filmi. Benim için öyle bir filmdi. Benim için Perfect Days insanlık hakkında, insanlık hakkında, insanlık hakkında çok anlamlı bir film. Gerçekten küçük şeylerden zevk almak, hayatın içerisinde bir anlam bulmak, bazı ait olduğumuz şeylere, aileye mesela ait olamamak ve bu ait olamamanın çok da büyük bir şey olmadığı fakat yine de bizim ruhumuzu yaraladığı ve bu ruh yaralanmasına karşın hala hayatın içinde bir birey olmaya, bu bireyliğin içinde mutluluğu bulmaya, o toplumun içine karışmaya. Ya bakın, bu film hakikaten ya çok iyi bir film. Çok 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 iyi bir film. Bence ben bir tane favori filmlerin videosu yapayım ve bu film hakkında böyle bir 25 dakika uzun uzun konuşayım, tamam mı? Çünkü bu şekilde olmayacak hiçbir şekilde. Şu hayatta benim bence son zamanlarda en çok içselleştirdiğim yapım Perfect Days. Perfect Days hakkında konuştuktan sonra da izninizle müzik kategorisine geçiyorum. Şimdi size Spotify Wrapped'imi gösterebilirdim. Ancak Spotify Wrapped'imi göstermek yerine Spotify en çok dinlenen ilk 100 şarkıdan en çok dinlediğim albümleri sizinle paylaşacağım. Çünkü neden paylaşmayayım? Bu sene en çok dinlediğim şarkı bir EP'dendi. Bu şarkının adı Take This Lonely Heart. Nothing But Thieves'ten. Nothing But Thieves her albümünü bence dinleseniz az buçuk içinden şarkılar seçebileceğiniz bir sanatçı, bir grup. Yine ilk beşimde olan bir gruptu. Take This Lonely Hearts çok öneririm. Moral Panic albümünü çok seviyorum. Can You Afford to Be an Individual şarkısını çok beğeniyorum. Hakikaten bam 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 bir şarkı. Bu iki şarkıyı, bir EP, bir albümü size gönül rahatlığıyla önerebilirim. Bu sene en çok dinlediğim bir diğer albüm Adele'in 25 albümüydü. Abla, abla ne yaptın? Abla ne yaptın? En çok dinlediğim başka bir sanatçı Tiny'ydi. Tiny'nin Un Mechon de Pelo diye yeni bir albümü çıktı. Ve bence şu ana kadar son zamanlarda bu Disney pop starlarının yapmış olduğu en gerçekçi albümlerden bir tanesi. Eğer ki Tiny'yi tanımıyorsanız kendisi Violetta, Disney'in Violetta'sındaki ana karakter Martina Stoessel, Violetta Castillo karakteriyle şu anda Tini ismiyle sahne hayatına, sanatçılık hayatına devam ediyor. Un Mechon de Pelo yediği linçler hakkında, babasının hastalık dönemi hakkında, geçirdiği depresyon hakkında, kendisini kendisi gibi hissetmediği zamanlar hakkında yaptığı çok içten bir albüm. Bence çok cesur bir albümdü. Sonrasında ML'in The Tunis Diaries isimli albümü. Bu albümden de Holm şarkısı benim en çok dinlediğim şarkılardan bir tanesi. Holm var ya, çok iyi bir şarkı. The Tunis Diaries inanılmaz iyi bir albüm. ML müthiş bir sanatçı. Eğer bilmiyorsanız bence kesinlikle bir gidip bakın. Çok değerli bir insan hakikaten. Sonrasında en çok dinlenen sanatçı Miley Cyrus'tan en çok dinlediğim iki albüm. Plastic Hearts albümü, Plastic Hearts albümünden Never Be Me şarkısı. Bu arada bence Plastic Hearts gerçekten Miley'nin ve bu pop yıldızı dünyasında, pop rock türünde en iyi albümlerden bir tanesi. Çok sevdiğim bir albüm. Tek bir skip'i bile yok bence. İkinci olarak da Younger Now albümünü çok fazla dinlemişim. Bu albümden de Malibu'yu yazın özellikle Malibu'yu çok fazla dinledim. İkinci olarak da maalesef ne Miley'nin ne de bu insanların çok fazla dinlemediği bir şarkı. Ama yine böyle hayattaki küçük keyiflerden, küçük umutlardan ve yaşamın kendisinden zevk alıyorsanız bence Inspired şarkısına da bakmanız lazım. Çok iyi bir şarkı bence yine. Bahsetmek istediğim son albüm ise 2023'te ben bu albümden bahsedeceğimi bilseydim kendime ne yapardım inanın bilmiyorum. Ama şundan söz etmek istiyorum ki ben hayatımın hiçbir döneminde Taylor Swift'i sevmedim. Ya felaket iyi bir iş kadını ama inanılmaz kapitalist bir birey. Ben Taylor Swift'in ne sesini severim, ne sanatını severim, ne yaptıklarını severim falan filan zarttır zor zor. Bu sene en çok <laughs> dinlenen sanatçılarından bir tanesi Taylor Swift'ti. Evet. Ben 2024'ten önce TikTok kullanmayı reddeden biriydim. Ancak TikTok'ta bir Taylor Swift dominasyonu var. Ve sizi özümsüyorlar, sizi içlerine alıyorlar. Siz onlardan birisiniz artık. Ama bu yeni çıkardığı albümle beraber ben de Taylor Swift lore'una bayağı bir giriş yaptım. Şu anda Evermore'u da dinliyorum. Midnight'tan da bayağı bir şarkı dinliyorum.
Dinliyorum yani genel olarak sakinleştirici bir tınısı var. Bu albümden de Chloe or Sam or Sophia or Marcus isimli şarkısı Haşhaş Savaşı Altan ve Rin hakkında bir şarkı. Kimse bunu aksine iddia edemez. İkinci olarak da Who is Afraid of Little Old Me yine top notch, çok iyi bir şarkı. Bu iki şarkıyı önerebilirim. İyi şarkılar. Yapacak bir şey yok. Ben kabul ettiysem bence bir gün herkes bu kişinin varlığını ve bu kişinin sanatını kabul edecek diye düşünüyorum. Çünkü ben ettiysem herkes eder gibi geliyor. Bakın kulaklarımı tıkardım. Arkadaşlarım yanında açardı. Kulaklarımı tıkardım. Derdim ki bana bir daha bunu dinletme. Herkes bir gün olmaktan korktuğu insana dönüşürmüş. 2024 için bir de Honorable Mentions kısmı yaptım. İçerik üreticiliğim hakkında ufak bir geri dönüş bildirim, bir konuşma, bir sohbet sekansı olarak da düşünebilirsiniz bu kısmı. Ben bu sene içerik üreticiliği yapmaya başladım. 2024 Mart'tan itibaren TikTok'ta Roguetern adıyla içerik üreticiliği yapmaya başladım ve aslında hiç beklemediğim bir şeydi içerik üreticiliğine başlamak. Bir anda bir şekilde oluverdi benim için. Ben fark etmediyseniz şayet ki sevdiğim şeyleri paylaşmayı çok seven bir insanım. O nedenle de fark ettim ki içerik üreticiliği yapmak benim için hakikaten çok olası bir şeymiş aslında. Her zaman bence benim içimde birazcık olan ve yapmak istediğim bir şeymiş. Ancak bunun için yeterli zamanı ve yeterli alanı bulamamışım. O nedenle de sizlerle tanıştığım için 2024'te bunları beraber paylaştığımız için çok ama çok mutluyum. Dediğim gibi 2024'te içerik üreticiliğine başladım ve aynı zamanda yine hiç beklemediğim bir şekilde şiir, roman, hikaye gibi yazdığım tarzların tam aksi bir yerde başka bir medyum öğrenmeye başladım ve bu benim hakikaten yazmayı hiç düşünmediğim bir tarzdı ve buna başladığım için kendimi gerçekten çok iyi ve çok mutlu hissediyorum. Gitmem gereken yola doğru gidiyormuş gibi hissediyorum. O nedenle de buna başlamadan evvel kendimi çok sıkışmış ve katı bir yerdeymiş gibi hissediyordum. Eğer ki kendinizde bir cesaret bulamıyorsanız, herhangi bir şey yapmak için sıkışmış hissediyorsanız, yapamayacak gibi hissediyorsanız, bir şeylerin yanlış gittiğini düşünüyorsanız bence sadece o istediğiniz şeye başlayın ve sonrasında sadece devam edin. Bakın yani bu YouTube videosunda muhtemelen sessel sıkıntılar var. Editsel de sıkıntılar var. Çünkü ben bunları yapmayı çok fazla da bilmiyorum açıkçası. Yeni yeni başladığım bir medyum ve sizlerin eleştirileriyle beraber aslında kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Çünkü başka yapabileceğim hiçbir şey yok. Bunu yapmak istiyorum ve bunu yapmak için tek yapmam gereken şey bu işi yapmaya devam etmek. Ve ummak ki sizlerin eleştirileriyle beraber kendim artık kendimi gözlemleyerek nasıl edit yapılacağını, nasıl kurgu yapılacağını öğrenerek kendimi geliştirmek. O nedenle de eğer ki kendinizi böyle istemediğiniz bir yerdeymiş gibi hissediyorsanız bence istediğiniz yere doğru tek bir adım bile olsa atmaya başlayın. Ve gerisi geldiği zaman da inanın ki kendinizi çok daha özgür ve çok daha mutlu hissedeceksiniz. Artık ne zaman doğru zamansa doğru bir zamanda sizinle şu anda yazmakta olduğum romanı da bir gün paylaşmak istiyorum. Bu da 2024'te o romana başlamak bence benim için yine müthiş derecede önemli bir şeydi. Hayatım için gerçekten beni ileriye götürecek bir şeydi.
Dolayısıyla arka planda olan şeylerden bir şey için adım atmak sizin için düşünmek anlamına geliyor da olabilir. Bunu nasıl yapabilirim, bunu yapabilir miyim diye düşünmek anlamına da geliyor olabilir. Ama o düşünme prosesi bile eğer ki ileride bir adım atacaksanız çok önemli, çok değerli bir şey. Günün sonunda başarmanın yarısı da çalışmaktır, düşünmektir artık neyse neydir. İnanın unuttum sözü ama siz beni anladınız. Ben sizin beni anladığınıza inanıyorum. Dolayısıyla da umarım 2025'te beraber olabiliriz. Umarım 2025'te hepimiz çok güzel bir sene geçiririz. Ülkemiz çok güzel bir sene geçirir. Umarım her şey olması gerektiği gibi huzurla, sağlıkla, mutlulukla, güzelliklerle ve çok fazla kötü şey duymadan geçer. O halde daha fazla öneri görmek istiyorsanız beni TikTok hesabımdan ve daha fazla içerik görmek için beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Her hafta çarşamba ve pazar günleri videolar yüklüyorum. Daha fazlası için görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Asla ve asla bir şeylerden korktuğunuz için kendinizi geriye bırakmayın. Hep beraber ilerleyeceğimize inanıyorum. Hep beraber düzenli bir şekilde ilerleyebileceğimize, kendimizi geliştirebileceğimize inanıyorum. Lütfen 2024'te siz hangi dizileri, hangi filmleri, hangi mangaları, hangi kitapları, yani neyi sevdiyseniz lütfen bunları yorumlara bırakmayı unutmayın. Sizlerin ne sevdiğini çok merak ediyorum. Aynı zamanda benim favorim olan içeriklerden herhangi birini izlediyseniz ya da okuduysanız bunlar hakkında da sohbet edebiliriz. Çok isterim. Eleştirilerinizi, düşüncelerinizi, fikirlerinizi, favorilerinizi, benim favorilerim hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara bırakmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hepimiz için çok güzel bir yıl olmasını diliyorum. Bay bay. Hakkında da çok detaylı bir şekilde konuşamayacağım. Ancak yine beni bıraksanız ne kadar iyi bir hikaye olduğu, ne kadar müthiş bir hikaye yazımı olduğu hakkında sizin 45 saat falan, sizi 45 saat önümde otururum ve konuşurum. Çünkü hakikaten böyle bir medyumda, böyle bir mecrada yazılmış bir hikaye olmasına rağmen akıl almaz bir derinliğe, akıl almaz bir sembolik anlatıma sahip bir hikaye. Fakat maalesef ki hitap ettiği kitle gereğince mi diyeyim, hitap ettiği kitlenin bir tık daha bunları umursamayan bir kitle olmasından mı diyeyim? Bence yeteri kadar bu hikayedeki sembolik anlatım konuşulmuyor. Çok rastgele okuduğum ama çok içselleştirdiğim, çok beğendiğim, anlatımında hakikaten ilham verici çok fazla şey bulduğum bir webtoon serisi. Aynı zamanda bir BL. Çok takdir ettiğim, çok beğendiğim bir hikaye. Şu anda da günceldeyim. Video ya bu... <clears throat> O video... <clears throat> Su. Suya ihtiyacım var.